Selam, ne yapıyorsunuz? Böyle mi giriyorduk ya? Vallahi video çekmeyi unuttum. Kaç haftadır çekmiyorum ya. Video yani. Abi şak- şakalar da kötüleşmiş. Video çekmeyen şakalar da kötüleşmiş. Neyse, ee, ne yapıyorsunuz ya? Bir süreç girdi araya, görüşemedik. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yani özleştik. Beni soracak olursanız günler şu an normal veya bir tık kafam bozuk. Tercih dönemi stresi falan. Sınav dönemi daha az stresliydi bu arada. Tercih dönemi daha kötü bence. Yani sıkıntısal. Sıkıntı kardeşim. Yani ıı, en son attığım video işte. O videoyu da sildim bu arada. Yani tekrardan izledim mi geçen gün. Bakalım nasıl tavsiyeler vermişim diye. Saçma sapan konuşmuşum. Sildim yani, sinirlendim. Şu deniz kenarında çektim. Konum çok iyiydi de. Bir daha çekelim, sıkıntı yok. O aralar bak hayatım çok iyiydi, anladın mı? Yani bir beş gün falan Kerem'in köyde kaldım. Böyle hayatım böyle gidiyordu. Harbiden böyle gidiyordu. Sonra döndüm, ertesi gün hemen İstanbul'a gittim. İstanbul'da da mutluydum. Hatta Aksis'te falan gittim. Bak çok iyi. Görüyor musun? At, işte döndüm, tam İstanbul'dan döndüm. Dedim ki ya bir video çekeyim yarın dedim. Bayağıdır video atmıyorum dedim. O sabah telefonum çaldı birden. Sabah yedi falan. Ne olduğunu anlamadan telefona baktım, işte geçen seneki okul müdürüm aramış. Sağ olsun, bu sene mezun senemde de çok yardımcı oldu bana. Ne olduğunu anlamadım işte, telefonu açamadan telefon kapandı. Babamın telefonu çalmaya başladı. Dedim hassiktir, açıklandı demek ki. Yani o an bir içimde böyle hassiktir geçirdim yani, anladın mı? Sonra işte mesajlar gelmiş. Abi siz cumartesi haftası sabah yedide niye uyanıksınız, bana açıklandı yazıyorsunuz yani. Millet pusuda ya. Millet pusuda inanılmaz. Yani hemen girdik. E, şok olduk tabii. Yani tadımız kaçtı bayağı bir. Böyle yani sonra işte o üç dört gün pek bir şey yapmadım harbiden. Yani harbiden üzüldüm. Sadece üzüldüm. Yani mesela hiçbir şey yapmadım ya. Zaten oyun oynamıyorum artık. Bilgisayar açmıyorum. O hiçbir şey yapmadım. Sporu bıraktım. Gitarı bıraktım. Uğraştım, belli başlı şeyler vardı. Kendimi geliştirdim. Mutfakta falan bir şeyler yapıyordum. Hepsi, hepsini bıraktım oğlum. Her şeyi bıraktım. Yani oralar bayağı kötüydü. Her şeye üzüldüm açıkçası. Nasıl anlatayım? Ya bu puan ne? Iy, puanımı sahiplenmedim değil. Puanımı sahiplendim, o sorun değil. Ben şeye üzüldüm bir tık. Mesela geçen sene on ikinci sınıfta pek çalışmamıştım ve yani yüz doksan bin mi ne yaptım? yüz seksen sekiz bin, yüz doksan bin mi ne yaptım geçen sene. Ve yani tamam, pek çalışmamıştım. Ama bu sene ben yani çok çalıştım. Kendi vicdanım rahat. Elimden gelenin en iyisini yaptığımı biliyorum. Yani bu kanalda da paylaştım. Ailem biliyor, arkadaşlarım biliyor, hocalarım biliyor. Ben bu sene harbiden çalıştım. Ve bu puandan daha iyi bir şey yapmalıydım bence.
Yani buna üzüldüm. Ama oldu bitti artık yani yapacak hiçbir şey yok. Geçmişi değiştiremem. Geleceğe bakmam lazım. Su akar yolunu bulur zaten. Bir şekilde yolumuzu bulacağız şimdi. Ee, tercih şeyleri tercih şeyleriyle uğraşıyorum. Bugün bir iki hocayla konuşacağım falan. Yani hocayla dedim, kendi hocamla. Bir şeylere karar vereceğim ya artık. Bir de arkadaşlarımla falan buluşurum. Bir net olsun da. Onun için de bitiyor zaten. Bugün kaçı? Bugün yedisi. dokuzunda İstanbul, dokuzu Mor ve Ötesi var. on on bir orada olsam. on bir akşamı on bir akşamı on ikisinde tercih işini tamamen kapatırım diye düşünüyorum. Siz iyisinizdir umarım. Sonuç konusunda bu arada gelen yorumlar, bir sürü yorum gelmiş. Hiçbir yorum okumadım bu arada o. Yani her şeyden uzaklaştığım dönem kanala direkt bakmadım. Bir sürü yorum gelmiş. Yine ben eski videoların birinde şey diyordum. Hangi videomda hatırlamıyorum da isteyen arar bulur. İstediğim gibi bir sonuç yapmazsam e, sonucumu asla paylaşmam diyordum. Ki paylaşmayacağım da. Hatta belki kanala satarım diyordum da kanala satmayacağım buraya. Kendimi eğlendirmek için kullanacağım burasını. Öyle yani. Bir tık. Hayat böyle şu an. Çıtırdan sıkıntısal şeyler. Tercih dönemi. Ama bitiyor sonra hayat güzelleşecek yine. Siz ne yapıyorsunuz abi? Bir sohbet edek yorumlarda falan. Merak ettim. Umarım iyisinizdir hepinize. Böyle bir hasret giderme videosu olsun dedim. Yani konuşmayı da unutmuşum. Ne diyeceğim hiçbir fikrim yok. Belki hocayla görüştükten sonra dışarıda bir iki şey çeker. Akşam birleştiririm ben hepsini. Öyle yüklerim kanala. Ha. Sıkıntı abi tercih dönemi beni sınav döneminden daha fazla yordu stres olarak. Ağzımda dört tane yara çıktı abi. Bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum da normalde hiç olmayan şey dört tane yara çıktı ağzımda. Yani saçlarım falan dökülüyor. Bayağı sıkıntıdayım. Ama atlatacağız. Geçecek sonra su akar yolunu bulur. İstanbul yazacağım gibi de zaten. Bakalım İstanbul'a Eskişehir. Bakacağız. Uf, bak şapka aldım. Şapkamı göstereyim size. Bak bak. I can explain. Maybe not. Oğlum tam tam beni anlatan bir şapka ya. Vallahi o, o yüzden çok severek aldım. Abi ayak göstermeden geçelim. Öyle. Havalar sıcak falan. Neyse şimdi saat kaç? İki olmuş. South Park'ın yeni bölümü izleyeceğim. Biraz kitap okuyacağım. Sonra duşa girer. Bir iki tercih bakarım. Ee, sonra dışarı çıkarım. Hocamı görürüm. Oradan arkadaşlarla buluşuruz. Bir şeyler yaparım. Onlarla da konuşmam lazım. Baba kafa çok dolu şu an ya. Kafa çok dolu. Kafa çok bozuk ya şu an. Neyse ben yine video çekeceğim. Akşam hepsini birleştirip atacağım sonra kanala. Görüşürüz. Öptüm bay koydum say. Belki devamını çekmem diye kapanış yapayım. Ama çekeceğim. Hadi görüşürüz.